Hepinize merhabalar. Nihal'in Mutfağı YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir yemek tarifiyle geldim yine. Bunun için dört tane patatesi şöyle e, ilk önce haşlayacağım. E, soyup yıkadığım patatesleri şöyle gelişigüzel doğrayacağım. Ve daha sonra bu patatesleri haşlamaya koyacağım. Şöyle e, büyük boy dört tane patates kullandım. Sizler de kişi sayısına göre verdiğimiz tarifleri böyle azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Şimdi soyduğum patatesleri üzerine çıkana kadar şöyle kaynar su ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı tuz üstüne ekleyip iyice pişene kadar haşlayacağım. Patateslerim haşlanırken ben köftemin yapımına geçeceğim. Şöyle bir tane soğanı isterseniz rendeliye, isterseniz de robotta böyle e, küçültebilirsiniz. Soğanı, bir tane soğanı rendeledim. Şimdi şöyle iç, üç diş sarımsak var. üç diş sarımsağı rendeleyeceğim. Üzerine şöyle e, robottan geçirdiğim tavuk göğsü var. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir yemek kaşığı dolusu salça ekleyip köftelerim birbirini tutana kadar iyice karıştıracağım ve bir tane de yumurta ekleyeceğim. Köftemi yoğurdum. Şöyle bir kenarda biraz dinlendirdim. Şimdi patateslerim haşlandı. Haşlanan patateslerimi şöyle bir çatal yardımıyla iyice ezeceğim. Patateslerimi iyice ezdim. Şimdi ezdiğim patateslerin üzerine sadece tuz ve karabiber ekleyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ve yarım tatlı kaşığı şöyle karabiber ekleyeceğim. İyice karıştırdıktan sonra köftelerimin yapımına geçeceğim. Şöyle ezip karıştırdığım patateslerimi şimdi böyle küçük küçük toplar haline getireceğim.
Şöyle küçük toplar haline getireceğim. Şöyle kenarda bekleteceğim. Daha sonra köftenin içine koyarken kolaylık olsun diye. Siz e, köftenin büyüklüğünü, küçüklüğünü kendiniz e, ayarlayabilirsiniz. Benim yaptığım böyle tabakta. Şöyle çünkü e, bu köfteyi kasede çevireceğim için bu boy benim için idealdi. O yüzden siz isterseniz küçük veya daha büyük de yapabilirsiniz. Patates toplarımı bitirdim. Şimdi şöyle bir buzdolabı poşetini ikiye kestim ve üzerine şöyle çok hafif bir elimi yağlayacağım ve poşetin üzerine yağlayacağım ki köftem yapışmasın üzerine. Şimdi şöyle bir bu kadar bir köfte alacağım. Tabağı dediğim gibi siz tabağın büyüklüğüne göre kendi köftenizi büyüklüğünü, küçüklüğünü kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben şimdi fazla kalanı sonradan çıkaracağım. Şimdilik büyük aldım. Daha sonra kalanını çıkaracağım. Şöyle ortasına bir tane patates topunu koydum. Ve şöyle yavaşça toparlayacağım. Şöyle burada fazla köfte kıymayı fazla alabilirsiniz. Kalanını daha sonradan çıkaracağız. Üzerine bu şekilde yapıp altını düzleştireceksiniz. Şöyle bir kaseye koydum ben. Şöyle fazlasını alacağım üstten. Hemen şu kadar fazlası çıktı. Fazlasını alacağım üstten. Ve şimdi servis yapacağım. Şöyle bir fırın kabım var. Fırın kabıma ters çevireceğim. Evet, bu kadar basit. Bakın, gerçekten görünüşü çok güzel gözüküyor ve yapımı da çok kolay. Hiç zorlayabilecek bir tarif değil. Şimdi tekrar diğerinin yapımına geçeceğim.
Yine aynı şekilde şöyle bir miktar kıymadan alıp şöyle üzerinde düzelteceğiz. Şu inceliği, kalınlığı tamamen kendiniz ayarlayabilirsiniz. Büyüklüğünü, küçüklüğünü. Mesela benim kasem biraz büyük ama siz daha küçük kasede kullanabilirsiniz. Zaten az önce olduğu gibi fazlasını alacağımız için şimdi ilk etapta şöyle bir toparlayacağım. Şöyle bir kasenin üstünde tamamını düzeltip şöyle etrafı pürüzsüz bir hale alsın diye şöyle her tarafını düzelteceğim. Evet, şimdi yine aynı şekilde. Bakın çevirmesi de çok kolay, yapması da çok kolay. Şöyle birbirine yakın koyabilirsiniz. Ben şuraya bir tane daha sığdırmak için biraz yakın getirdim. Yine aynı şekilde. Evet, köftelerimin son bir tane kaldı. Yapımı çok kolay ve görseli çok güzel bir yemek. Şöyle ana yemek isterseniz şöyle misafir sofralarına çok güzel yakışabilecek değişik yemekler, değişik tatlar böyle denemeyi, yapmayı çok seviyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Böyle dener, olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Bu sonki köftem biraz küçük oldu. Şöyle tek düzelttikten sonra bunu da aynı şekilde çevireceğim. Evet, ben köftelerimi bitirdim. Bu verdiğim ölçülerde şöyle sekiz tane köfte çıktı. Ben diğer tarafta şöyle salçalı bir sos yaptım. Ee, bir kaşık domates salçası ve e, sıvı yağ var. Şöyle her tarafına gelecek şekilde Köftelerimin üzerine gezdireceğim. Ve önceden ısıtılmış fırında köftelerim pişene kadar, e, pişireceğim. Daha sonra köfteleri alıp üzerine kaşar peyniri koyacağım. Ve görseli o kadar güzel ve farklı bir yemek olarak gözüküyor ki gerçekten. Umarım sizler de beğenirsiniz, denersiniz. Şimdi önceden ısıttığım fırında şöyle pişene kadar fırına atacağım ve daha sonra kaşar peyniriyle süsleyeceğim. Köfteleri attım, fırında kızardı, pişti. Şöyle kaşar peyniri rendeledim. Şimdi yemeğimin son aşaması olan şöyle kaşar peyniri hepsinin üstüne gelecek şekilde koyacağım. Daha sonra tekrardan yine bir peynir eriyene kadar fırında bekleteceğim. Evet, yine tekrardan fırında bekletip, e, kaşarların erimesi yeter, yeterli olacak. Zaten köfte piştiği için kaşarlar eriyene kadar fırında bekleteceğim. Yemeğim pişti. Fırından aldım. Şöyle görüntüsü gerçekten çok güzel bir yemek oldu görüntüsüyle. Bir tanesini şöyle içini açıp sizlere gö-, kesip sizlere göstermek istiyorum. Şöyle servis yapacağım tabağa alıp göstereceğim. Bakın gerçekten görüntüsüyle, tadıyla, şekliyle gerçekten çok güzel bir yemek oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz ve dener. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Çok sağ olun.